Verimin başlangıcı. Çelikel'in katkılarıyla hazırlanan Çiftçiden Haber devam ediyor.
Yeniden birlikteyiz. Kıymetli bir yayın konuğum var efendim. TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Baki Remzi SUİÇMEZ bizlerle birlikte. Baki Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
E, hoş bulduk Aybüke Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım iyisinizdir görüşmeyeli. Tabii ki birçok konuyu konuşacağız ama önce bir halinizi hatırınızı soralım. Nasılsınız?
E, zor koşullarda yaşıyoruz her anlamda. E, ülkemizin güneyinde bir savaş koşulları, yeniden göç ve diğer boyutlarda gıda boyutu dahil bizi etkileyebilecek.
Hı hı.
Ve ülkemizde yüksek gıda enflasyonu yaşıyoruz. Tüketiciyiz aynı zamanda. E, sorunlarımız var ama iyiyiz diyelim. İyi olmaya çalışıyoruz. İyi olalım hep birlikte.
Evet, gerçekten gündem karışık ve tabii biz tarım kanalı olduğumuz için pek değinmiyoruz aslında ama bir tarafıyla bir ucuyla dokunan bir kısmı var. Bildiğiniz gibi şimdi Suriyelilerin geri dönmesi meselesi söz konusu. Dolayısıyla tarımda da aslında bir hayli görüyoruz Suriyeli işçileri. Bunun hakkında birkaç cümle söylersek ne diyebiliriz? E, tamamen tarımdan çekilip giderler mi? Giderlerse tarımda işçi problemi artar mı? Zaten bir sorun vardı.
E, ülkemizde eğer tarım önemliyse e, beslenmemiz için e, birçok sorunumuz varsa, bunlardan biri de iş gücü sorunumuzsa, e, ucuz iş gücü olarak yurt dışından gelen gerek Suriye, gerek Afgan, gerek diğer ülke kökenli e, işçileri çalıştırmaya eğer biz mahkum kalmışsak ve ülkemizde gençlerimiz özellikle işsizse ve tarım alanına yönelmiyorsa, bizim <clears throat> iş gücü boyutunu da, istihdam boyutunu da, e, artan gıda fiyatlarındaki iş gücü maliyetlerinin de rolünü bilerek istihdam politikalarını da yeniden temiz insan kaynaklarını e, alana çekerek, onun içinde yeterli geliri o insanlara sürekli vererek ülke içinden çözmemiz başlıca e, çözüm.
Hı hı. Kesinlikle.
Ama yurt dışına gitme aşamasında e, yeniden iş gücünde e, maliyetlerin artması ya da e, gerek hasatta gerek ekimde e, yeterli iş gücünün bulunamaması sorunu yaşanır mı? Yaşanabilir.
Evet, yaşanabilir, muhtemeldir. E, dolayısıyla o anlamda istihdam söz konusunda da bir politika geliştirmemiz belki ilerleyen zamanlarda gerekebilir Türkiye olarak. Önemli bir konu çünkü.
Tarımda zaten bir işçi problemi var. Aslında her alanda, az önce de yine izleyicimiz yazmıştı. Hayvancılıktan bahsetmişti aslında. O kadar fazla ki maliyetler, artık biz üreticimizi kaybetmeye başladık. Yavaş yavaş da kaybedeceğiz dedi izleyicimiz. Onu da hızlıca değerlendirelim istiyorum. Tarımda girdi maliyetleri başlığı altında konuşalım. Özellikle de gerçekten birçok kalemde baktığımızda bir girdi maliyeti söz konusu. Dolayısıyla üretici zararına mı üretim yapıyor noktasında kaldı bu sene. Aralık ayındayız. Hem iki bin yirmi dört senesini değerlendirelim. Maliyetler hususunda ne kadar artışlar yaşandı? Bunların üreticiye yansıması nasıl oldu?
Şimdi Aybüke Hanım, e, bu yıl konuşuyoruz, geçen yılda konuşmuştuk. Maalesef gelecek yılda konuşacağız. Neyi konuşacağız? Üretim maliyetleri, girdi fiyatlarındaki artış, e, bunlar mazot, tohum, gübre, ilaç, yem, sulama suyu, işçilik maliyeti dahil olmak üzere e, üreticinin her türlü zorluğa karşı üretimde bulunduğu ürünün gerek kamunun açıkladığı müdahale alımları, hububatta, buğdayda, arpada, mısırda, ayçiçeğinde bunların düşük tutularak tarlada baskılanması, gerekse kamunun alanda olmadığı yaş sebze meyvede e, özel sektör ile üretici arasında ya da zincir marketlerle üretici arasında e, oluşan tarladaki fiyatın baskılanması, üreticinin e, zarar ederek artık bir şekilde üretime devam edememe sorununu e, ortaya çıkardı ki uzun yıllar sonra ülkemizin tüm ürünlerinde, tüm illerinde çiftçi eylemlerini yaşadık. Çiftçimiz e, alana en son çıkan kesimdir ama artık kâr edemediği, alandan çekildiği ve önünü göremediği bir ortamda e, tepkisini ortaya koymak zorunda. TÜİK'in açıkladığı girdi fiyat endeksi yüzde otuz bir nokta seksen üç en son Eylül. E, mazot kırk beş lira, Ö T V kalksın diyoruz, K D V indirilsin diyoruz. Hiçbir e, traktör lehine, biçerdöver lehine hiçbir adım yok. E, sulama suyu maliyeti, kuraklık var diyoruz, sulama yapalım diyoruz. E, sulama suyunun hem su maliyeti hem elektrik maliyeti çok yüksek. E, kış sezonuna giriyoruz artık. E, doğadan seraya döndüğümüz ortamda seralardaki elektrik, doğalgaz, işçilik maliyetleri yüksek. Buna rağmen üretilen ürünün e, bir maliyeti var. Çiftçinin alanda kalması için bir kar, refah payı koyup yaşamını devam ettirip üretime devam ettirmesi, üretime devam etmesi gerekiyor. Bu anlamda da ya komisyoncuya, tüccara e, borçlanıyor ya da bankalara borçlanıyor. Çiftçinin bankalara olan borcu da e, en son açıklanan verilerle sekiz yüz milyona e, yaklaştı.
Şimdi çiftçinin e, borcunu ödemesi için <clears throat> ürününün e, para etmesi lazım.
Hı hı.
Bahçede, bağda, ahırda, ahılda eğer etmiyorsa o zaman e, üreticinin alandan çekildiği ya da belli ürünleri artık ekmekten vazgeçtiği ortamda da ithalatçı politikalar, ette yaşıyoruz bugün somut olarak. Et ithal etmeyeceğiz dememize rağmen et ithal ediyorsa, küçük üretici alandan çekiliyorsa ve et fiyatları düşmüyorsa bunun kökenini hep e, tartışmak ve çözmek gerekir dedik. Yem maliyetleri yüksek, yem de dışarıya bağımlıyız. Mera hayvancılığımız azaldı. E, baskılanan çiğ süt referans fiyatı var. Mayıs'tan beri değişmedi. E, raftaki fiyatlar yükselmesin diye bunu yükseltmiyoruz denilmesine rağmen süt ve süt ürünleri, et ve et ürünleri raflarda pahalı. Ama üretici alandan çekildiği zaman da ithalat yapmayacağız dememize rağmen ithalat yapıyoruz ve ortalama örneğin et, canlı hayvan ya da ete bir milyar dolar para ödeyebiliyoruz. Bu parayı ödemeden e, ülkemizdeki üreticileri yem boyutunda, çiğ süt referans fiyatı boyutunda, karkas et kesim fiyatı boyutunda desteklersek sorunu çözeriz. Bir de şu sorun var. E, özellikle bitkisel üretimden ziyade hayvansal üretimde yatırım yaptığınız zaman bunun sonuçlarını üç, dört, beş yılda alırsınız.
Hı hı.
Bugün hemen çözüm için hayvan sayımız azaldığı ortamda artıralım dediğimiz ortamda yurt dışından ithal edilen hayvan miktarıyla ya da ödediğimiz dövizle biz e, et sorununu, süt sorununu çözemeyiz. Üretim sorununu çözemediğimiz ortamda da tüketici olarak bizler et ve et ürünlerine, süt ve süt ürünlerine, e, kendimize yeterli olduğumuz, ihracat yaptığımız yaş sebze meyveye, e, kuru gıdalara, e, fındığa, e, kayısıya, incire, e, Antep fıstığına tüketici olarak erişemeyiz. Sorun bir bütün Aybüke Hanım.
Evet, çok doğru.
Üretim aşaması sorumlu, üretim maliyetleri sorumlu.
Hı hı. Evet.
O ürünün raflara gelme aşamasında gıda tedarik zinciri sorumlu. E, tüketim aşamasına geldiğinde de raflar dolu olduğunda eğer tüketici geliri düşükse o ürüne ulaşamama ya da taneyle ulaşma ya da demin e, siz bahsettiniz brokoliyi ya da başka bir ortamda demin dinledim. Brokoliyi bile dört beş parçaya bölüp satma eğer ülkemizde bu bir gerçekse o zaman şunu sormak lazım. Brokoli kaç liraya mal oluyor? Ya da domates kaç liraya mal oluyor? Raflarda kaç lira?
Evet.
Olayın hal boyutu var. Olayın zincir marketler boyutu var.
Evet.
E, ve başka bir boyut, tüketici gelirlerinin düştüğü bir ortamda, şimdi gıda enflasyonu açıklandı Aybüke Hanım, kırk sekiz nokta elli yedi.
Hı hı.
Ülkemizdeki aylık artış beş nokta bir. Geçen yıl Kasım ayındaki gıda enflasyonundaki artış binde üçtü. Neden bu yüzde beşlere çıktı? E, kış koşullarının bu yıl erken gelmesi, sera üretimi e, gibi mazeretler, geçerli gerekçeler konulsa da biz yaz ve yaz ürünlerini, yaş, yaz meyve ve sebzelerini ucuza yiyebildik mi? Yiyemedik çünkü biz e, maliyetleri düşürmeden, çiftçinin kâr ederek alanda üretime devam etme koşullarını sağlamadan sadece tüketim aşamasındaki fiyatlar üstünden e, üretim, tedarik, tüketim zincirindeki enflasyon, gıda enflasyon sorununu çözemeyiz.
Çok doğru. Aslında hem gıda enflasyonundan e, bahsetmişken oradan devam etmek lazım. Çünkü tüketici gerçekten zorlanıyor bir anlamda ama üretici de kesinlikle zorlandığı bir evreden geçiyor. Siz de zaten bahsettiğiniz maliyetlerden. Bu anlamıyla gıda enflasyonunda çok ciddi bir artış söz konusu. Aylık yüzde beş gibi bir artıştan bahsediyoruz. E zaten belirttiğiniz e, dolayısıyla bu artışın arka planında tabii neler yatıyor kısmını biraz daha açalım istiyorum ve aynı zamanda gerçekten artık market raflarında ürünlerin fiyatını çok çok pahalıya görüyoruz. Şimdi asgari ücret artacak. Asgari ücretten sonra yine aslında orada bir etiket değişimi mevcut olacak. Yine aslında gıdada da bir artışa gidildiğini göreceğiz hepimiz. Dolayısıyla bir tarladan ürünler çok düşük fiyatlara çıkıyor. Üretici emeğinin karşılığını alamıyor. İki, tüketici markete girdiğinde gerçekten artık taneyle alacak raddeye geldi. Dolayısıyla bu aradaki fark nasıl kapanır, ne yapmak lazım? Hemen onu konuşalım isterseniz.
Şimdi aradaki farkın nasıl kapandığı konusuna girmeden önce e, bir ülkenin genel ekonomi politikasına bakarsak, ülkemizdeki uygulanan e, faiz döviz baskılama üstünden yükseltilen enflasyonun bugün düşürülmesinin maliyetini demin bahsettiğiniz gibi asgari ücrete verilen ücrete ya da çiftçinin e, üretim alanındaki fiyatına e, alabileceği, alması gereken ücreti baskılayarak e, enflasyonu düşüremeyiz.
Hı hı. Tabii.
Sade para politikalarıyla enflasyon düşmez. Merkez Bankası'nın e, son açıklamasında da yine gıda enflasyonunun beklenmeyen bir şekilde enflasyonu artırdığını e, vurgusu var. Hayır, bizlere göre gıda enflasyonunun e, artması beklenen bir şey ve daha da artabilecek. Çünkü çözümleri ekonomi politikasında, üretim politikasında, e, tüketim politikasında aramayıp e, üretim ekonomisine geçmediğimiz, alanı kamunun düzenlemediği tamamen büyük yerli yabancı şirketler, zincir marketlerin düzenlendiği bir ortamda şekilsel denetimlerle de gıda fiyatlarının düşmeyeceğini, E, biz iki yıl önce şunu da konuştuk. Tarım kredi market sayısını artıracağız. Tarım kredi marketler Türkiye'ye yayılacak. E, fahiş fiyat uygulayan e, marketlerin yerine fiyatların düştüğünü göreceğiz.
Hı hı. Evet.
Düştü mü? Düşmedi.
Düşmedi.
Düşmez çünkü o ürünün maliyeti bellidir. Tarım kredi market rafına, zincir market rafına, ha, pazara e, hale geldiğinde fiyat maliyetlerin yüksek olduğu yerde her ne kadar baskılasanız bile bu fiyatlar düşmez. O zaman e, şöyle bir vurgu da hep yapılıyor. Dünyada gıda fiyatları artıyor. Bakın dünyada gıda fiyatları F A O'ya göre son bir buçuk yılda e, düşerken bizde gıda enflasyonu yine yüksekti. Şu anda F A O'da dünya gıda fiyatlarında bir artış var. Yıllık beş nokta yedi, bizde aylık beş nokta bir. E, sekiz kat fazla. E, şimdi zincir marketler, aracılık, hal sistemi, hal yasasını hep konuşuyoruz.
Tabii.
E, bugün bir ürün üretim alanından, üretim ilinden çıktığında üreticiden e, hale gidiyor. Tüccar giriyor devreye. E, tüketilecek ile gittiğinde yeniden hale giriyor. Yeniden tüccar maliyeti giriyor. En az üç dört kalem el değiştiriyor. E, zincir marketlere baktığımızda zincir marketler hal sisteminin dışında ve e, doğrudan üretimden, üreticiden e, ürün alıyor.
Hı hı.
Yani aracılık sistemi az. O zaman zincir marketlerdeki fiyatın madem birkaç kalem yerine iki kalem üstünden üreticiden alıp tüketiciye ulaştırıyorsa düşük olması beklenemez mi? Ama maalesef sırf kar mantığıyla bunlar çözülmüyor. E, yine çözüm için hep önerdik. Üretici tarlada değil, e, kendi ürününü işleyip katma değerli ya da kendisi pazarlayarak üretici tüketici kooperatif zinciriyle alanı eğer kamu düzenlerse işte o zaman üretici de kazanır, tüketici de ucuz yer.
Hı hı.
Zincir marketlerin kar mantığına bıraktığımız bir üretim e, alanında, bir tüketim e, zincirinde aracı sayısı azalsa bile fiyatlar düşmüyorsa o zaman bizim bu sorunu çok daha farklı yöntemlerle ele almamız gerekir.
Evet, kesinlikle öyle. Çok kısa bir de iklim değerlendirelim istiyorum Baki Bey. İklim krizini artık iyiden iyiye hissetmeye başlıyoruz. Hatta az önce de yine çaydan bahsettik haber turumuz esnasında. Çayda da dördüncü sürgüne gidildi. Yani kış ayı gelmesine rağmen hala devam ediyor çay zamanı. Dolayısıyla bunu konuşalım. Birçok üründe, sadece çayda değil birçok üründe iklimin etkisini görmemiz mümkün. Yine kuraklık etkili oldu pamukta, ayçiçeğinde derken yine bu sene birçok ürünün zarar ettiğini de görüyoruz iklim nedeniyle. Nasıl değerlendirirsiniz iklim krizinin etkilerini ve tabii şimdiye kadar hani Aralık ayına girdik, yağışlar nasıl geldi ya da nasıl gelmesini öngörürüz?
E, Aybüke Hanım, iklim sürekli değişir, değişecek.
Hı hı.
E, bunun kuraklık boyutu var. Bunun yağışların e, kısa süreli dengesiz, e, düzensiz, şiddetli olması var. E, kayan tarım takvimi var. Ekim ve hasatta aylar değişti. E, böyle bir ortamda kuraklığın e, olduğunu bilerek e, sulama yatırımları, kuraklığa dayanıklı türler gibi e, gerek yatırımların e, belli bütçe büyüklükleri ayrılsa da daha fazla bütçe büyüklükleriyle e, tarım doğaya, iklime bağlı bir sektördür. Dolayısıyla e, mühendislik yatırımlarıyla, sulama yatırımlarıyla, e, kuraklığa dayanıklı türlerle, planlamayla açık alandaki üretimdeki sorunlar çözülebilir. Ama bir de işte tam bugünlerdeki gibi e, daha kontrollü üretimin yapıldığı seralar, sera üretiminin olduğu bir ortamda eğer biz e, seraların maliyetini e, düşürmezsek ya da yine plansızlıkla e, olması gereken ürünler yerine bir dönem muza yatırım yapıp daha sonra muzun yerine şimdi diğer tropikal meyvelere yatırım yapıp asıl temel ürünlerdeki e, üretim sorunumuzu e, çözemezsek gerek doğaya bağlı tarladan, yağışa bağlı tarladan, bahçeden, gerekse seradan gelen ürünlerle birlikte e, üretim sorunu, dolayısıyla da tüketim sorununu çözemeyiz. İklim değişikliği vardır, olacak. Buna hazırlıklı olmak, bununla birlikte yaşamayı öğrenmek ve suçu iklime, suçu üreticiye, suçu savaş koşullarına, suçu deprem koşullarına atmadan önce ekonomi politikaları, sonra üretim politikaları, tedarik zinciri politikaları, tüketim politikaları ve ihracat, ithalat politikalarını e, gündeme alarak ülkemizin kendisine yeterli olduğu yaş sebze meyvede enflasyonda birinci olmadığı, kendimize yeterliliğimizin artık azaldığı, yüzde beş değil de yüzde on beş civarında yetersiz duruma düştüğümüz et, et ürünlerinde, süt, süt ürünlerinde dahil bitkisel ve hayvansal üretimde üretim sorunu çözülmeden para politikalarıyla tasarruf edilecek sektörü tarım deyip üreticilerimizi baskılamak yoluyla enflasyonu da düşüremeyiz.
Lazım. Evet.
Daha da kötüsü kendimize yeterliliğimiz daha da azalır. İhracata değil ithalata bağımlı hale geliriz. Rusya-Ukrayna savaşını yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz.
Evet.
Buğday, ayçiçeği, mısır, e, ayçiçeği yağı, mısır dahil Aldığım, almakta zorlandığımız, alacı, almakta zorlanacağımız Suriye Savaşı dahil olmak üzere savaş koşullarına, iklim koşullarına, ekonomik kriz koşullarına karşı üreticimizi korumalıyız. Tüketicimizin de gelirini artırarak sağlıklı, yeterli gıdaya erişimini sağlamalıyız.
Hı hı. Hı hı. Şimdi Mıs- Mısır örneğini verdiniz. Oradan hemen sözünüzü kesiyorum, affedersiniz. Ukrayna'dan en çok mısır ithal eden ülke de Türkiye olmuş. Hemen bilgisi geldi. Çok kısa onu da değerlendirelim. Tam bunun üzerine, sohbetimizin üzerine gelen bir konu olduğu için onu da sormak istiyorum.
Kurak, kuraklık boyutunda mısır üretimi kısıtlansın, on bir ilde sulama boyutu, Konya Kapalı Havzası, Mısır'a verilen alım fiyatının düşüklüğü, bunların olduğu bir yerde, Mısır'a da, da kendimize yeterlimizin düşük olduğu bir yerde mısır üreticimiz ürettiği ürünü satarken eğer yurt dışından mısır e, ithalatında yüzde yüz otuz beş olan gümrük vergisini yüzde beşe düşürürsek, işte ihracat politikası, ithalat politikası üstünden de biz mısır üreticimizi, dolayısıyla hayvancılığımızı da cezalandırmış oluruz.
Evet.
Üretimde kendimize yeterli olduğumuz dönemlerde iç piyasada fiyat düşsün diye domateste, limonda ihracatımızı kısıtlarsak dış pazarlarımızı kaybederiz. O anlamda da yine üreticimizi cezalandırırız. Üreticinin alandan çekildiği, üretim miktarının düştüğü bir ortamda da e, arz talep dengesi boyutunda e, bizim bu genel ekonomi, tarım ekonomisi içerisinde bu sorunları e, yaşamaya devam etmemiz kaçınılmaz hale geliyor ki bize göre kaçınılmaz değil. Çözüm var. Çözümün olduğu ortamda da e, üreticiyi, tüketiciyi korumak anayasal görevdir.
Hı hı.
Yasalar bu görevi vermiş. Mecliste Tarım Bakanlığı bütçesi görüşülecek. yüz otuz beş milyarlık bir e, destekleme ödemesi e, planlanıyor. E, olması gereken ise Tarım Kanunu yirmi birinci maddesi altı yüz milyarın üstünde. E, desteğin yeterli olmadığı, desteğin geç ödendiği, özel sektörde kar mantığıyla üreticinin e, fiyatının alanda baskılandığı, kamunun açıkladığı fiyatlarla çayda, fındıkta, buğdayda, arpada, mısırda fiyatların baskılandığı bir ortamda e, üretim sorunu çözülmeden tüketim sorunu çözülemez, tarımdan tasarruf edilemez. Bu anlamda bizim ekonomi politikası dahil olmak üzere kamu yönetiminin artık e, asıl görevinin üreticiyi korumak, üretimi korumak, yerli üretimi, yerli üreticiyi korumak olduğunu görerek Tarım ve Orman Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın e, tarımın vazgeçilmez sektör, stratejik sektör olduğu vurgusuna rağmen yeterli önemi gerek maddi boyutta gerekse üretim alanlarını iyileştirme boyutunda, sulama yatırımları boyutunda e, şekilsel değil, hızlı bir şekilde e, alanı düzenlemesi, bu anlamda da üretim ve üreticinin üretime devam ettiği ortamda nüfusun da gençleştiği bir ortamın ortaya çıkabileceği bilinciyle bizim politikalarımızı, şu andaki uygulanan politikaların tümünden değişmesi, e, kamunun alana müdahale etmesi ve e, üreticiyi, tüketiciyi birlikte koruması istenirse mümkün.
Hı hı. Evet. Evet.
Politika değişiklikleri, politika tercih değişiklikleri başlıca çözüm bizlere göre Aybüke Hanım.
Evet. Kesinlikle çok teşekkür ederim. Aslında çok güzel bir e, özet geçtiniz. Tarımdan tasarruf edilmez diye. Kesinlikle bugünün aslında sözü de bu olmalı. Bütün sohbetimizin özeti belki de. Yavaş yavaş toparlayacağız. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim son olarak.
Şimdi tüketici gelirlerinin azaldığı bir ortamda, kamunun yeteri denetimi yapmadığı bir ortamda biz gıdada taklit tağşiş sorununu da konuşuruz. Yurt dışına giden ürünlerde ilaç kalıntısı, aflatoksin sorununu da konuşuruz.
Evet.
Ülkemize geri dönüyor mu? İç piyasada ne kadar denetim oluyor? E, sorunu da konuşuruz.
Hı hı.
Orada da sözüm şu olsun sağlıklı gıdaya erişim için. E, gıda denetimlerinin artırılması, Tarım ve Orman Bakanlığı atımı yapılarak denetçi sayısının artırılması, özel sektördeki denetimlerin hızlandırılması ve belki de en önemlisi taklit ve tağşişteki açıklanan listeler gibi ilaç kalıntılı aflatoksinli yurt dışından dönen ürünlerin de nasıl imha edildiğinin ya da kimler tarafından üretildiğinin ihracat ötesi, gümrük ötesi hallerde de kendi iç e, tüketicimize sunulan ürünlerde de açıklanması gerekir ki burada da sadece bu ilaç kalıntıları üstünden fırsatçılık var. Ürünün fiyatının e, tarlada düşük tutulmasına yönelik bu fırsatçılığı da önlemek gerekir.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için. Hakikaten uzun uzadıya konuşmamız gereken o kadar fazla konu var ki ancak bu kadar sığdırabiliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle Baki Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Güzel bir iki bin yirmi beş yılı şimdiden diliyoruz. İyi yayınlar izleyicilerimize, sizlere selamlar, sevgiler, saygılar.
Umuyorum. Umuyorum öyle olur. Çok sağ olun. Selamlar olsun bizlerden de sizlere. Evet, değerli izleyenler, TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Baki Remzi SUİÇMEZ bizlerle birlikteydi. Yine aslında yayının sonunda da belirttiğim gibi ez cümle söylemek gerekirse kendisi belirtti. Tarımda tasarruf olmaz dedi. Tarımdan tasarruf edilmez dedi. Bu anlamıyla yapılan politikaların tekrar belki gözden geçirilmesi gerekiyor. Çünkü üretici zararda, üreticimizi yavaş yavaş kaybediyoruz. Yani üretimin çok zorluklarla Yapıldığı bir devirden geçiyoruz. Mısır'a bu anlamda biraz daha vurgu yapmış olduk. Yine gıdayı da konuştuk elbette. Enflasyondan da bahsettik efendim.